Merhabalar, ben Birmot Ankara Satış Danışmanı Gökhan Gürkan. Bugün yenilikçi tasarımı ve çağa kafa tutan teknolojileriyle Egea Lounge'dan bahsedeceğiz sizlere. Aracımızda imza led gündüz sürüş farları, full led ön arka farlar, krom ön panjur, krom sis farı çevresi, far sensörü, yağmur sensörü, 17 inçlik çelik jantlarımız, gövde rengi, ayna kapakları, satin krom kapı kulbu detayları, orijinal karartılmış arka camlar standart olarak sunulmakta. Aracın arka tarafına geçtiğimizde yine led farlarımız bizi karşılıyor. Araçta 520 litrelik bagaj hacmi, geri görüş kamerası ve park sensörü standart olarak sunulmakta. Aracın iç kısmına geçtiğimizde diğer versiyonlarımızda da bizi karşılayan satin krom kapı kulplarımız, 4 cam otomatiğimiz, Lounge versiyonuna özel olan kör nokta uyarı sistemimiz, premium hissini yaşatan 7 inçlik dijital kadranımız, 10 inç multimedyamız, kablosuz şarj, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliklerimiz, dijital klimamız, yenilenen direksiyon simidimiz ve üzerinde konumlandırılmış hız sabitleme, yol bilgisayarı ve telefonla Bluetooth'la konuşma özellikleri, açma kapama tuşlarımız bizleri karşılıyor. Detaylı bilgi için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz.